İngilizce 5 dakikada Beşiktaş diyoruz ve yine karşınızdayız. Artık cümle kurmalar bitti. Zamanların temellerini öğrendik ve şimdi günlük üçer cümle, üçer cümleyle İngilizcemizi step by step, adım ve adım ne yapacağız? Mükemmel hale geleceğiz. Bakın olduğu gibi önceki videolarımızı mutlaka izleyin. Cümle nasıl kurulur demiştik. Şimdi bakın burada örneklerimiz var. Ne diyoruz? Özneyle başlıyoruz. Fiilimiz var ve sonra nesnemiz var. Bobo and Zorro have a breakfast. Kahvaltı yaparlar. Kim yapar? Bobo ve Zorro. Onlar, çoğullar. Burada da they. Öznemiz they. They make a plan. They make a plan. Onlar plan yaparlar. Onlar plan yaparlar. Gördüğünüz gibi bizden farklı olarak cümle yapısı ama çok kolay, her zaman özne, fiil ve nesne. İşi yapan özne, fiil, yüklem ve sonra nesne. Tam ne yapıldı? Devam edelim son cümlemizde we finish the duty. We finish the duty. Biz görevi bitirdik. İşte cümlelerle beraber İngilizcemizi her zaman üstüne koya koya adım adım ne yapıyoruz arkadaşlar? Binamızı inşa ediyoruz. Bir daha tekrar edelim. Bobo and Zorro have a breakfast. Bobo and Zorro have a breakfast. Bobo ve Zorro kahvaltı yaparlar. They make a plan. They make a plan. Onlar plan yaparlar. We finish the duty. We finish the duty. Biz görevi bitiririz. Tekrar görüşmek üzere. Bye bye. See you.